Arkadaşlar herkese merhabalar, iyi akşamlar. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Aklımdaki kişi okuması yapıyoruz. Kova burcundayız. Burçların serisinin artık sonuna geldik. Hafta sonuna doğru gelirken. Ee, aklındaki, aklınızdaki kişinin burcu Kova burcuysa izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Etkileşim vermek zorunda değilsiniz ama video ile uyumlanıyorsanız etkileşim vermeniz beni tabii ki mutlu eder. Zamansız bir zamana niyetli oluşturuyorum. Her ne kadar bu video şu an çekiliyor olsa da siz ne zaman görürseniz, ne zaman denk gelirseniz en doğru bilginin ve en yüksek şifanın o anda açığa çıkmasına niyet ediyorum. Ee, bireysel danışmanlıklar için profilimizdeki linklerden ulaşabilirsiniz. Haricinde şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, umuyorum ki Mart ayı <laughs> Güneş'te hazır Balık burcundayken bütün kolektifin uhreviyetinin artabileceği, maneviyatının artabileceği, birazcık da olsa nefsimizi dizginleyebileceğimiz, egomuzu dizginleyebileceğimiz, kendi gölge taraflarımızla e, sakin bir şekilde, dengeli bir şekilde yüzleşebileceğimiz bir ay e, olur bizim için. Sadece gerçekten oruç e, nezdinde değil de gerçekten nefsimizi e, aslında tutabileceğimiz belki de e, bir ay olur umuyorum. E, dilerim ki bütün kolektife şifayla beraber gelsin. Eminim zaten şifayla beraber gelecektir. E, içimizdeki en gölge tarafları ben iyileştirmesine niyet ediyorum bu ayın. E, umuyorum sizin için de öyle olur. Şimdi ben burada kartları seçeceğim. Ben kartlarımı seçerken siz de aklınızdaki Kova burcuna niyet alırsanız yine benim aracılığımla en doğru bilgiyi almaya niyet alırsanız çok sevinirim. Şimdi ilk önce yine bir enerji kehanet destesinden şöyle aklınızdaki Kova burcunun genel bir enerjisine bakalım. Bu arada yorumlara bazen yazıyorsunuz. Eee Yükselen aslan abla olur mu diye. Arkadaşlar videoyla uyumlanıyorsanız olur bu arada ve e, ben daha öncesindeki videolarda da söylemiştim. Aslına bakarsanız burçlara göre çekmeyi ben çok doğru bulmuyorum. E, fakat siz çok istiyorsunuz bunu bu şekilde. E, ben burçlara göre çekmeyi neden doğru bulmuyorum? Çünkü bana göre kişilerin haritasıdır. E, yani asıl önemli olan kısım. E, mesela bir Oğlak Burcu, Güneş Oğlak Burcu olan bir kişinin haritasında Kova Burcu ağırlıktadır. Kova stelyumu vardır. Ya da Ay Kova'dır, Mars Kova'dır. Ee, bu tarz şeyler daha belirleyicidir. Oğlak Burcu yerine Kova Burcu'nu dinlediğiniz e, video mesela daha uyumlu gelebilir aklınızdaki kişiyle. Bu yüzden buna ben karar veremem. Dediğim gibi isterseniz kişilerin haritasını biliyorsanız ona göre dinleyin. Bilmiyorsanız da bütün videoları isterseniz dinleyin. Hangisiyle uyumlanıyorsanız ona göre alın diyebilirim. Bu yüzden Güneş Kova, Ay Kova, Yükselen Kova da dahil olabilir. Evet. Şimdi bir bakalım. Kolektifimin aklındaki Kova burcunun genel enerjisi seni istiyorum. Neymiş? Hatta seni de istiyorum. Şunda da bir gözüm kaldı.
yedi kart aldım Kova burcunu bu sefer. Şöyle Katina ile de bir güncel enerjiye bakalım. Ne düşünüyor sizinle ilgili? Kalbinde duygusu nedir? Olası gelecek adımı ve eylemi ne olacak derken fareler attı. <clears throat> Kafasının kurcalandığı bir dönemden geçiyor galiba aklınızdaki Kova burcu. Bakalım. Bence bu sizin için bir mesaj. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama dışarıda ee, şey çalıyor Gülşen'den. Duyuyor musunuz? Al Tanrım aklımı ki zaten bende değil. Belki bu şarkı sizin için bir mesaj olabilir. Okey. Şimdi bir bakalım. Oho. Katina'yı da bir açmak istiyorum. Hmm. Bir kere de şaşırtın. <laughs> Şimdi arkadaşlar, e, aklınızdaki Kova burcunda bakın mesela az önce bahsetmeye çalıştığım şey tam olarak buydu. Oğlak burcudur belki ama haritada Kova ağırlıktadır demiştim ve burada toprak elementi baskın gelmiş. Anlatabildim mi? Mesela yüksek ihtimalle aklınızdaki Kova burcunun haritasında e, Boğa, Başak ya da Oğlak burcu enerjisi hakim. Enerjisi hakim dediğim gibi illa burcu bu olmak zorunda değil ya da Ay burcuna vesaire denk gelmek zorunda değil. Şimdi aklınızdaki Kova burcunun güncel enerjisinde şöyle bir durumu var. İlişkinizle alakalı e, arkanızdan iş çevirdiği bir takım durumlar olmuş bence. Ve bu durumları gerçekleştirirken ya size verdiği sözlerden caydığı, e, ya gerçekten burada birebir bir ihanet durumu görmüyorum, birebir bir aldatma durumu görmüyorum. Sadece yalan söylemek, arkanızdan iş çevirerek belki verdiği sözleri tutmamak, belki ilişkiyle alakalı yapacağım dediği şeyleri yapmamak şeklinde bir e, hilekarlık durumu var. Ve bunu yaparken o kadar e, profesyonel bir şekilde yapmış ki bence, o kadar gerçekten işin içerisinden zaferle çıkabileceği bir potansiyelde yapmış ki size bunu hissettirmeden, sezdirmeden gerçekleştirmiş gibi. Diğer taraftan kendi hayatıyla alakalı, çünkü para vurgusunu iki noktada da vermiş güncel enerjisinde. Kendi para ve maddiyatıyla, belki kariyeriyle alakalı, belki hayatında değer verdiği konular ya da noktalarla alakalı aslında somutta bir takım adımlar yapmak istiyor, eylemler yapmak istiyor. Hatta belki de bu somutta adımları ve eylemleri de kovalıyor şu an aklınızdaki kişi. Hayatının bolluk bereket enerjisine geçtiği bir dönemi içeriyor aslında şu an içinde bulunduğu durum. E, fakat bu bolluk bereket enerjisine erişebilene kadar gerçekten e, çok fazla insana da Sanki ya çok yalan söylemek zorunda kalmış ya sanki e, verdiği sözlerden vazgeçmek zorunda kalmış ya da işte belki de başka biriyle anlaşma yaparken aslında olmadığı biri gibi kendini göstermek durumunda kalmış e, gibi hissettirdi bana. İlişkinizle alakalı olan durumlarda da sizi size çok değer verdiğini görüyorum. E, ve ilişkinizde de iletişiminizde de yüksek ihtimalle iyileşmesi gereken bir takım konular var arkadaşlar. Ve burada artık özellikle sıfır iletişim olan kolektif için yakın bir dönemde ben aklınızdaki Kova burcunun sizinle iletişime geçeceğini öngörüyorum. Burada artık her şeyi masaya yatırıp net bir şekilde konuşmak, bu zamana kadar ilişkide ne kadar e, haksızlık yapıldıysa ya da hangi noktalarda haksızlık yapıldıysa bu durumları iyileştirmek ve sizin onun için ne kadar değerli olduğunuzu, ne kadar önemli olduğunuzu ispatlayabilecek bakın. E, çünkü Tılsım Kralı enerjisiyle vermiş. Yani bunu söyleyeceği, ifade edeceği bir durumdan ziyade bunu ispatlayabileceği bir takım enerjilere geçeceğini görüyorum. Artık somut, elle tutulur, gözle görülür bir formda, dünyevi enerjide özellikle sen benim için şu noktadasın, sen benim hayatımda şunu ifade, ifade ediyorsun ya da bunu ifade ediyorsun gibi e, somut bir takım eylemler, somut bir takım adımlarla size geleceğini söyleyebilirim. Şimdi Katina'daki enerjiye baktığım zaman Katina'da da ya beni partneriniz için, eşiniz için dinliyorsunuz ve güncel enerjinizde bir takım sıkıntılar mevcut. Aile içerisinde kargaşalar olabilir, kavgalar, tartışmalar olabilir. Belki de soğuk bir savaş. Kova burcunun enerjisinde bu çok vardı. Çoğu zaman konuşmadan mesafeyi koymak ya da o kadar donuk, o kadar soğuk hareket ederler ki bazen gerçekten size karşı olan e, duygularını sorgularsınız. Yani sizi hiç sevmemiş gibi bir enerji yansıtabiliyorlar çoğu zaman. Belki de bu yüzden bu mesafeyle alakalı da bir takım sorunlar, problemler yaşamış olabilirsiniz. Ve burada ilişkiyle alakalı olan noktalarda ya vakti zamanında gerçekten çok böyle fevri iniş çıkışları olduğu için şu an sizin gönlünüzü almanın bir yolunu arıyor. <laughs> Fakat burada ilişki biçiminiz ne olursa olsun bunu kurnaz bir şekilde yapmak istiyor arkadaşlar. Yani bunu ya tamam evet sen haklısın, ben özür dilerim, gerçekten canını yaktım ya da özür dilerim haklısın böyle olmaması gerekiyordu gibi değil kesinlikle. Yani e, ben öyle bir şey yapmadım, sen beni burada yanlış anladın gibi gibi böyle e, daha çok durumu manipüle edercesine e, ve sizi nasıl geri alabilir tilkiliğinde. Sinsi, kesinlikle stratejik, politik e, bir şekilde sizi geri döndürmeye çalışan bir enerji görüyorum. Ya da siz ısrarla da geri dönmüyorsanız, çok keskin bir e, ve net bir çizgi çektiyseniz o sizin hayatınıza tekrar nasıl dahil olabilir? E, net bir şekilde gelirse onu bu şekilde kabul etmeyeceğinizi düşünüyor. Bu yüzden arka planda e, bu kurnazlığını devam ettirecek gibi. <laughs> Fakat çok komik bir kombinasyon gelmiş burada. Yani şöyle size de göstermek isterim. Bakın tilki, tagral ters geldi ve destenin boş kartı. Bu kombinasyon ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? Tagral'ın tersi de çünkü aynı kurnazlığı verir zaten.
Yani o kadar tilkilik, o kadar hilekarlık yapmaya çalışacak ve o kadar boşa gidecek ki, o kadar umduğunu alamayacak gibi görünüyor ki bu süreçteyken bence aklınızdaki kişinin e, ya da o kadar çabaladı, tilkilik yaptı, uğraştı, mücadele etti, didindi ama o kadar hepsi boşa gitti ki, hepsinin boş olduğunu gördü ki diyeceğim buraya. E, sanki kader planının, e, kader planında bence aklınızdaki kişinin şöyle bir bakış açısı varmış. Ben sinsilik yaparak, kurnazlık yaparak, hilekarlık yaparak kaderimdeki bazı noktaları, belki de birçok noktayı değiştiririm gibi bir egosu varmış. Ve bence bu süreçte neyi değiştirip neyi değiştiremeyeceğini gözlemliyor aklınızdaki kişi. Çünkü aranızdaki süreçlerle alakalı kadersel anlamda bir takım karşılaşmalar, bir takım kavuşmalar olmuş. Ve bu karşılaşmaları ve kavuşmaları kendi planlamadığı halde gerçekleştiği için kontrol mekanizmasının dışında gelişen bir takım güzel olaylar, bu arada olumsuz değil, güzel olaylar olduğu için ya aslında belki de bu kadar sinsiliğe, belki de bu kadar kurnazlığa ihtiyaç yoktu. Ee, gerçekten bu zamana kadar öğrendiğim her şey boşuna mıydı gibi bir algı ya da bir enerji içerisine de geçmiş olabilir. Evet, buradaki süreçten de yola çıkacak olursak, buradaki bu bolluk bereketle beraber, bu her şeyi masaya yatırma enerjisiyle beraber belki de bu zamana kadar değer verdiği şeylerin e, aslında değer, değer verilmemesi gerektiği ya da tam tersi değer vermediği şeylerin değer verilmesi gerektiğiyle alakalı bir yüzleşme yaşamış olabilir aklınızdaki kişi. Bakalım olası gelecek enerjiniz ne verirmiş? Arkadaşlar şimdi olası gelecek enerjinizde şöyle bir durum var. Önümüzdeki süreçte yüksek ihtimalle aklınızdaki kişi e, bir adım ya da bir eylemde bulunur diye düşünüyorum aklınızdaki kova burcu. Fakat e, bu sefer o size adım attığında e, sizin ondan intikam alabileceğinizle alakalı bir e, enerji içerisine geçebilir. Yani bu zamana kadar kendisi çok egoist, bencil davrandıysa ya da işte ilişkideki küçük hataları bile büyütüp sizi manipüle ettiyse özellikle ya da böyle kendini çok fazla naza çektiyse, kolay affetmediyse yaşanılan olayları ya da durumları, e, tilki kartı düştü <laughs> üzerine. E, bu yüzden e, belki de şimdiye kadar ilişkide gerçekten sorun ya da problem yaşadınız. E, fakat önümüzdeki süreçte artık ilişkiye yeni bir güneşin doğacağından bahsediyor kartlar. Burada her ne kadar negatif etki ya da enerjiler içerisinde olsanız bile ben bu süreçteki negatif enerjiyi nedense, hatta şurayı kapatalım. Güneş kartıyla gelmiş olduğu için klasik tarotta da benim çok önemsediğim kartlardan bir tanesidir. Zaten biliyorsunuz çok e, güçlü bir enerji kaynağıdır aynı zamanda bizim için. Ve burada önümüzdeki süreçte bu yüzden aklınızdaki kişiyle yeni bir başlangıç var ve e, güneş kartı ateş elementinde olduğu için yüksek ihtimalle Tamamen iyileşme durumu ya da ilişkideki o negatif konuları e, üzerini çizip toparlayabilme durumunuz Güneş Koç burcuna geçince gerçekleşecektir diye düşünüyorum. Hatta olası gelecekte yüksek ihtimalle aklınızdaki kişi şimdiye kadar ilişki noktasında böyle e, evliliğe sıcak bakmayan, belki ciddi ilişkilere sıcak bakmayan tarafıyla yaklaştıysa size karşı, hem bir taraftan çok olgun hem bir taraftan şüpheci e, yaklaştıysa aranızda çünkü bir takım kültürel farklılıklar var gibi görünüyor. Bir kısmınız için tabii ki ilişkide yine üçüncü kişi etkeni söz konusu olabilir, kolektif bir okuma olduğu için. Ya da dil, din, ırk, mezhep gibi e, belki uzak yol ya da diyarlarla bağlantılı bir takım engelleriniz söz konusu olabilir. E, fakat bu engellerin de artık aşılacağını, özellikle dediğim gibi Güneş ateş elementine Koç burcuna geçince bu engellerin tamamen ortadan kalkacağını söylemek mümkün. Çünkü aklınızdaki kişi önümüzdeki süreçte bu zamana kadar size yaptıklarıyla alakalı derin bir vicdan azabı içerisine geçecek ve burada iki senaryo hissediyorum aslında. Ya birincisi dediğim gibi size geri dönerse siz ondan intikam alırsınız korkusuyla aslında birazcık korkuyla hareket edecek gibi. İkinci senaryoda da ilahi adalet o bu zamana kadar sizin dediğim gibi hakkınıza girdiyse ilahi adaletin tecelli etmesiyle beraber aklınızdaki kişi kendi hayatındaki kişilerden ya da insanlardan darbeler alacak. Belki aldatılacak, belki kandırılacak, belki hayatında olumsuz ya da negatif süreçler içerisinden geçecek. Ve bunun neticesinde de asıl o vicdan azabını, asıl o üzüntü ya da karamsarlığı yaşarken sizin değerinizi ya da kıymetinizi anlayacak gibi bir senaryo var burada. Ee, ve bu konularla alakalı net bir iletişime geçme durumu söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. Fakat bu konular sizin de hoşunuza gitmeyecek bence. Belki de hayatında yaşanılan o olumsuz süreçleri size anlatacak, size aktaracak, size bunun bilgisini verecek bir iletişime geçme durumu var. E, fakat e, iletişimde kötü haberler alma ya da tatsız haberler almayla alakalı bir süreç açığa çıkabilir. E, bir kısmınız için de e, gerçekten ilişkiyi bitirmek ya da sonlandırmakla alakalı bir takım gündemleriniz açığa çıkabilir. Çünkü olası gelecekte de bu negatif enerjinin devam edebileceğini söylemek mümkün. Bir kısım, çok az bir kısım için ama söylüyorum. Çünkü ne olursa olsun ben burada güneş kartının enerjisine her zaman çok güvenirim. E, belki de buradaki negatiflik e, aklınızdaki kişinin egosuyla, bencilliğiyle alakalıydı. E, kibirli tarafıyla alakalıydı. Artık buradaki kısımların daha sağlıklı bir şekilde iyileşmesiyle beraber ilişkide de yeni bir dönem, yeni bir döngünün başlayabileceğini söyleyebiliriz. Aldık, kabul ettik.